Merhaba Temel Akademi'nin değerli sekizinci sınıf öğrencileri. Ben İnkılap Tarihi öğretmeniniz Ahmet Patır. yirmi bir sıfır üç iki bin yirmi yani altıncı gün attığımız P D F çözümünü size şimdi video ile göstereceğim. Hemen birinci sorumuza geçiyoruz. Bize milliyetçi derler ama biz öyle milliyetçileriz ki bizimle işbirliği yapan bütün milletlere saygı ve uyum gösteririz. Onların mil-, onların milliyetlerinin bütün gereklerini tanırız diyor. Atatürk'ün bu sözlerine bakılarak Türk milliyetçiliği için ilgili ne, ne söylenebilir? Ee, kendini diğer milletlerden üstün görür. Hayır. Her ülkenin kendi milliyetçiliğine saygılıdır. Evet. Türk milliyetçiliği dünyaya yaymak ister. Hayır. İstilacı değildir. Cevabımız sadece iki yani Bursa olacak. İkinci sorumuz artık vatan, Türk vatanı, millet Türk milleti, devlet ise Türk devletidir. Kısaca Türk milliyetçiliğinin şahlanışı Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunu sağlamıştır diyor. Atatürk'ün bu sözleri hangisiyle ilgili ilişkilendirilemez? Kabotaj Kanunu, e, diğer şıklara da bakarsak zaten hepsinin üzerinde Türk, Türk ve Türkiye Büyük Millet Meclisi diyor. Türk sözü geçiyor. Kabotaj Kanunu milliyetçilikle ilişkilendirilemez. Bu dönemle ilişkilendirilemez. Üçüncü sorumuz. Yukarıdaki ifadeler D Y oklarına göre takip edildiğinde kaç çık-, çıkışa ulaşılır? Yani doğru yanlış yapacağız. Cumhuriyetçilik demokrasinin yerleşmesine ortam hazırlamıştır. Doğru. Ne mutlu Türk'üm diyene sözü milliyetçilik sözüyle ilgilidir. Doğru. Yani bizi birinci çıkışa götürdü. Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Buna göre Atatürk Türk gençliğine aşağıdaki de sorumluluklardan hangisini vermekte, vermektedir? Ee, Türk devletinin bağımsızlığını her zaman korumak ve kollamak, ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir diyor zaten. Bunun diğer anlamıyla kullanılmış. Hemen beşinci sorumuza geçiyoruz. Milliyetçilik ilkesi Kurtuluş Savaşımızın kazanılmasında milletimizin iç ve dış tehditlere karşı birleşmesinde etkili olmuştur. Etkili bir güç olmuştur. Musa bu yargısını milli mücadele dönemindeki Kuvayi Milliye Hareketi'nin başlamasına, evet, milli cemiyetlerin kurulmasına, evet, manda fi-, himaye fikrinin reddedilmesine gelişmelerin hangileri destekleyebilir? Üçü de milliyetçilikle ve bağımsızlıkla ilgili. Yani cevabımız bir iki üç olacak. Ee, yukarıdaki ifadelerden doğru, doğru olanlardan başına D, yanlış olanların başına Y, Y harfini koyunuz diyor. Ula-, hangisine ulaşılır? Yani hangi şıkka ulaşırız diyor. Milliyetçilik ilkesi ırkçılık esasına dayanır. Hayır, yanlış. Milliyetçilik anlayışının temel unsurlardan biri milli beraberliktir. Evet doğru, evet doğru. Milliyetçilik kavramının temelinde milletin sosyal sınıflara ayrılması yatar. Hayır, yanlış. Bizi direkt B şıkkına götürüyor. dört. Milletini sevmek, onu yüceltme amacını benimsemek ve bu uğurda çalışmaktır. Bu da doğru. Yedinci sorumuzdayız. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda Türkiye ahalisine din ve ırk farkı olmaksızın vatandaşlık itibariyle Türk adı verilir diyor. Yani laiklik temel esaslıdır. Akıl mantık. Irkçılığı reddeder. Evet. Birleştirici bir özellik taşır. Evet ama yabancı milletlerle ilişkileri sınırlamaz. Öyle bir şeyden de bahsetmemiş. Cevabımız Ceyhan olacak. Hemen sekizinci sorumuza geçiyoruz. Atatürk milliyetçiliği vatanın bütünlüğünü ve milletin bağımsızlığını her şeyin üstünde tutar. Her ne sebeple olursa olsun milletin bölünmesine, parçalanmasına izin vermez. Buna göre aşağıdaki uygulamalardan hangisi bu ilkeye örnek gösterilemez? Direniş cemiyetlerini kurması bağımsızlık için, manda himayeyi kesin olarak reddetmesi bağımsızlık için, bölgesel kurtuluş yerine ulusal kurtuluş alması bağımsızlık için ama Türk Medeni Kanunu halkçılık ilkesiyle ilgili milliyetçilikle ve bağımsızlıkla alakası yok. Cevabımız Denizli. Atatürk'ün Türk toplumu için hedeflediği temel amaç kaynaşmış ve bütünleşmiş bir millet. Yani gelecekte bir millet oluşturmak, çağdaş bir millet oluşturmak. Bunun cevabı kılık kıyafet devrimi ve Tevdi Tedrisat Kanunu olacak. Çünkü bunun ikisinin amacı yeni bir devlet millet oluşturmak. Cevabımız Ceyhan. onuncu ve son sorumuzdayız. Atatürk milliyetçiliği milletin öz kültürüne ve geleneğine bağlı kalarak gücünü ve varlığını her şeyden üstün tutar. Güvenli ve insan güvenli ve insan haysiyetine yakışır bir şekilde her alanda bütünleşmeyi hedefler diyor. Buna göre Atatürk milliyetçiliğinin ifadelerden hangisi ya hangileri doğrudur? Gücünü kendi değerimizden alır. Evet, doğru. Yayılımcı ve genişlemeci bir siyaset güder. Hayır, istilacı değildir. Türk ulusunu diğer uluslardan üstünde tutar. Hayır. Üstünlükçü ve ırkçı bir tavrı yoktur. Yani cevabımız sadece bir Denizli olacak. Bugünkü videomuzun daha sonuna geldik. Hepinize başarılar diliyorum.